Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ee, sizlere böyle e, günlerimi vloglayıp, böyle belirli günlerimi vloglayıp buraya atmak istiyorum. O yüzden de böyle bir yola başladım. Bugün daha yeni kalktım. Bugün otuz bir Aralık. Yılbaşı gününü sizin için vloglamak istedim. Şimdi benim bugün okulum yarım gün. Ve e, o yüzden okulumu erkene çekmişler benim. O yüzden bugün on bir buçukta dersim başlıyor. Ben de erken kalktım. Saat şu an dokuzu yirmi falan geçiyor. Ben de dedim ki kahvaltımı yapayım. Kefirimi kalktım, bunu içiyorum. Gözlüğümü taktım. Bir de bir yumurta kırayım da acıkmayayım. O yüzden bir tane yumurta kıracağım. Yumurtayı aldım. Bir de çay varmış ve sıcak. Çok mutlu oldum şu anda. Ama önce çayı bu tarafa alacağım. Evet. Küçük bir tava. Çok büyük olmasına gerek. Bir de bu. Benim işimi görüyor. Bir de yumurtamı kıracağım şimdi. Bir de arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için birazcık acemi olabilir. Şimdi ben de yumurtamı çırpacağım o esnada. Şimdi arkadaşlar ocağımın altına az bir şey açıyorum. Şunu çektim. Birazcık ısınsın. Sonra ben zeytinyağı kullanıyorum ve bir fıs sıkıyorum sadece. Artık döküyorum. Bakın arkadaşlar yumurtamı böyle yapıyorum. Önce şöyle bir atıyorum. Sonra bakın böyle böyle. Böyle böyle yaptığımda o yumurta çok güzel oluyor. Böyle yumurtamı koydum. Her sabah ben de kahvaltı iki tane ceviz kırarım. İki cevizimi de buraya koydum. Hindi fümem burada. Bir de çay kıracağız şimdi. Tam olarak böyle bir kahvaltı oldu. Çayım, sürmem böyle. Şimdi Netflix'ten Stranger Things açıp Stranger Things izlemeyi düşünüyorum. Yine diş fırçalayacağız şimdi. Geldim. Şimdi artık hazırlanmaya geçiyoruz. Ee, sırf aynaya tutturabileyim diye vantuzlu kılıfımı taktım. Yoksa artık kullanmıyordum. Bunu kullanırım yıldızlı. Şimdi artık makyajıma başlıyorum. Bunu göz altıma sürüyorum. Yani bu kadar sürüyorum. Şimdi kapatıcı uygulayacağım. Uyguluyorum genelde. Yerle dağıtmaya başlıyorum. Şöyle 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 şöyle. Şimdi e, maskaraya geçiyorum artık. Kirpiklerimi kıpıracağım tabii ki. Farka bakın yani. Maskaram bu. Golden Rose'un False Lashes. Bunu süreceğim. Şimdi bir de pudra. Evden çıktım. Son halim bu. E, alanım olmadığı için hızlı çekiyorum. Şimdi alanı temizleyeceğim. Devamını öyle çekeceğim. Yetiştim. Arkadaşlar şimdi dersten çıktık dersten. İki dersim kaldı. Keyifli bir dersti. Bayağı böyle sohbet, muhabbet. Zaten beş altı kişi falanız. Outfit'im de böyle ne kadar görünüyor bilmiyorum ama ayağımda da bot var. Böyle bir ders daha bitti arkadaşlar. Ama saçlarımı çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi son derse gireceğiz. Ondan sonra kardeşimi almaya gideceğim. Arkadaşlar son derste kalmama kararı aldım. Son iki kişi kalmıştı sınıfta. Ben de dedim ki hakkım var, kullanayım mı? Sonra kullanayım dedim. Öyle. Şimdi buradan Ee, kardeşimin yanına geçeceğim ama önce biraz oyalanmam lazım. Çünkü kızın okulu çeyrek geçe bitiyor. Öyle şey kırk beş geçe bitiyor. iki kırk beş geçe. Öyle. Çıktım şimdi. Bakalım önce bir gratis uğramam lazım. Oraya giderim. Dehşet üşüdüğüm için eve gitme kararı aldım. Gratis'e falan gitmiyorum. Kardeşimi bekleyeceğim. Onun saatine yakın Göztepe'ye giderim. Zaten bir durak. Dedim şimdi eve yok böyle bir şey. O kadar üşümüşüm ki. Anlatamam size ya. Şimdi belki bir şey atıştırırım. Ondan sonra az bir şey otururum. Üstümü değişmeyeceğim. Sadece üstüme daha kalın bir şey giyeceğim. Mont giyerim belki. Ondan sonra kardeşimin yanına gideceğim. Okuldan almaya bakalım. Bir sınavı vardı bugün. Bakalım nasıl geçti. Vallahi açıkçası öyle yiyecek bir şey de bulamadım şu an. Ee, önce size şunu göstereceğim. Bakın. Hello Kitty'li tarçınlı zencefilli kurabiye. Ben yaptım. Kardeşim aç çıkarsa onunla beraber yemek yerim diye hani basic bir şey yeme kararı aldım. Alt olarak şöyle şunu giydim arkadaşlar. Umarım iş görür. Çok kalın değil ama kalın yani, idare eder ve benim çıkmam lazım artık. Telefonu biraz şarja takmıştım. Beyza'yı okuldan aldım. Apartmana geldik. Bir de açız. Noodle aldık. Onu yapmaya gidiyoruz. Çıkıyoruz şimdi merdivenden. Çık. Arkadaşlar ee, su kaynattık. Noodle'ı koyduk buraya. Beyza da burada. Yemek yiyorum arkadaşlar inşallah. Böyle yaptım. Ayarladım. Stranger Things izleyeceğim. Öyle. Yemek yedim. Mutfağı topladım. Düzenledim orayı. Sonra odama geçtim de ben çekmeyi unutmuşum. Biraz bir şeyler izliyorum. Ama öyle bir uykum geldi ki annem gelene kadar en azından uyuyayım diyorum. Uyuyacağım o yüzden şimdi arkadaşlar. Uyku işini öyle abartmışım ki saat yediyi dokuz geçiyor arkadaşlar. Bayağı abartmışım yani ama çok yorulmuşum, anlatamam size. Annem falan gelmiş. Arkadaşlar temaya uygun giyindim. Bakın çoraplarım, üstüm Happy New Year. Ve arkadaşlar az önce gözlük gözümdeyken gözlüğümü aradım bayağı. Bayağı olayı aradım yani. Biz şimdi Beyza'yla cupcake süsledik.
Evet.
Ama hepsini süslemedik. Ee, bir, bir torbayı süsledik. Dün yapmıştık bunları dün akşam. Bir torbayı süsledik. Bir torbayı normal bıraktık. Süslediklerimizi göstereceğiz şimdi size. Arkadaşlar bakın. Şu benim özel. Ve böyle oldu. Çok tatlı olmadılar mı? Temaya uygun bence.
Yok.
Bir çekiyorum.
Fotoğraf da çek.
Bir de çekiyorum.
Ya fotoğraf da çeksene.
Yemek saatisi. Bal oynayacağız. Para getirdim.
Otuz iki.
Güzel bir tombaladan sonra şimdi artık O Ses Türkiye'ye geçiş yaptık. Gördüğünüz gibi burada da şey O Ses Türkiye'miz var. Burada da Beyza var. Selam ver. Selam. Böyle.
Ee,
Şarkıyı da biliyorum.
Ah bu çile çekilmez.
Enerjileri çok yüksek.
Halen daha O Ses Türkiye izliyoruz.
Çok güçlü duruyorsunuz.
Duymuyorsanız beni. Ses çok yüksek.
Çok güzel duruyorsunuz.
Lvbel C beşi bekliyoruz artık. Lütfen haydi.
İnşallah e, en güzelini, en
Beyza da burada. Üstüme bakın. Artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni yılımıza da girdik. İnşallah hepinizin yılı çok çok güzel geçer umarım. İnşallah her istediğiniz olur. Çok mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol paralı bir yıl geçirirsiniz, geçirirsiniz inşallah. Artık bundan sonra makyajımı çıkarıp büyük ihtimal biraz bir şey izleyip uyurum. Çünkü yoruldum hani. Gerçekten yoruldum. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve neler geliştirmem gerekiyor yorumlarda bana bunu belirtmeyi unutmayın. Acemi bir video olmuş olabilir dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum.